Evet, geldik şimdi vejetatif üremeye. Vejetatif, vegetable'dan aklınıza gelsin. Bitki demekti ya İngilizce. Gelişmiş bitkinin dal, kök ve benzeri parçasından yeni bir bitki oluşmasıdır. Vejetatif vegetable bitkilerin oluşması. Bakın bu stone, vejetatif üreme, rizom, soğan, yumru. Bunlar hep bu vejetatif üremenin çeşitleri. Şurada kiraz ağacının aşılanması bakın. Erik ağacını kesmişler. Ondan sonra kiraz ağacından iki tane aşı koymuşlar. Anaç bitkiye bakın kalem gibi. Sonra kiraz ağacı çıkmış. Yani erik ağacını böylece kiraza çevirmişler. Şurada daldırma tekniği bakın. Dalı daldırma adından beri dalı aşağıya dikmişler ve topraktan dışarı çıkan kısmından yeni bir bitki oluşuyor. Şurada deniz yıldızı. Kolu kopan koldan deniz yıldızı çıkıyor. Şimdi onu ben sonra söyleyeceğim. Şimdi vejetatif üremeye söyleyelim. Şuraya kadar vejetatif üreme. Gelişmiş bitkiden oluşur demiştik. Bunun da kolay öğrenme yolu çayraz, çelik, yumru, rizom, soğan. Çiçekli bitki hem eşeysiz, üzüm, muz, kavaktaki olduğu gibi eşeysiz şekilde ürer. Çiçekli olan bakın çiçekleri olan bitkiler. Eşeysiz ürer üreyenleri üzüm, muz ve kavak. Yani üzümün dalı diktiğiniz anda kendi kendine bir ikinci bir eşeğe gerek kalmadan ne oluş, ne oluyor? Yeni bir üzüm çıkıyor. Muz ve kavak da bu şekilde çiçeksiz ama çiçekli ama eşeysiz ürüyor. Yani ikisini de üreyebiliyor yani. Hem de eşeğiyle yani tohumla üreyebilir. Tohumundan da ürer. Anlaşıldı mı? Çiçekli bitkilerde iki tip var. Hem eşeysiz hem eşeğiyle tohumla. Amacı bir, kalıtsal özellikler konulur. İki, üretim hızlıdır. Üç, tohumsuz ve tohumla üretilen zor olanlar tohumla üretim. Üretimi zorsa eğer tohumla üretiliyor. Beş, nesli tükenecek olan bitkiler üretilebilir. Geldik şimdi çelikle üremeye. Bu genel özellikleriydi. Çelikle üreme, kopan, hani çelik çomak oyunu vardı ya, ufakken belki bizim zamanımızda vardı. Çelik çomak oyunu şu anda var mı bilmiyorum. Ağacın dalı veya dal kısmına, kopan dalına çelik denmiş oluyor. Bu çelik asma ve gülde dalını diktiğiniz zaman yapraklanırsa veyahut mesela menekşe ve gözyaşı da yaprağını dikersiniz. Gözyaşı bitkisi çıkar. Menekşenin yaprağını dikersiniz, yeni bir menekşe çıkar. Yani bir kopan daldan veya yaprakla iki şekilde olmuş oluyor. Çelik dal ile olmuş oluyor. Aşılama ne demek? Çoğaltmak istenen aşı dal üstten anaçla kaynaşır. Örneğin kiraz oluşumu. Daldırma yöntemi ana bitkinin dalı bükülüp toprağa gömülür, yeni bitki oluşur. İki yumru göz nodium besin depolayan yumru depolayan yapıya yumru deniyor. Patates, yer elması, yeraltı gövde oluşmuş oluyor bunlar. Rizom stolon sürüncü gövde, çilek, e, çilek, sarmaşık, Zencefil, ayrık otu da rizom. Evet, e, soğan besin depo saçak kök ile oluşur. Soğandan, laleden, e, tek çenekli bitkiler de olur. Lale, oradaki L harfi yazılmamış. Silmişim nasıl olduysa. E, doku kültürü yöntemine gel- gelelim. Doku kültürü bitki parçasının özel bir besi yerde, yani dokunun kültür ortamına konuyor. Yani özel bir besi yer, içinde besin maddelerinin olduğu bir ortama konuyor. Ve bu yerde hücreler çoğalmaya başlıyor. Buna da kallus adı veriliyor. Laboratuvarlarda bu şekilde yapılıyor. Klonlama ne demek? Virüs içermeyen doku parçasının e, besi ortamında e, üretilmesine de klonlama deniyor. Geldik şimdi rejenerasyona. Rejenerasyon A eşeysiz üreme e, şeklinde, bir de B'de yenilenme şeklinde. Eşeysiz üreme nasıl ürüyor? Çok hücreli canlılarda mesela deniz yıldızı. Evet, şurada olduğu gibi eşey yok, bir tek deniz yıldızı var. Tek hücreli olan planarya ikiye bölünce her birinden e, ikiye böldük ya, üç tane yeni e, planarya oluşuyor. Bakın iki tane böl- parça bölünmüş planaryada. Bak şu kafa kısmından bir tane oldu. Şu ortadaki gövdeden şu oldu. Alttaki kısmından da üstünü tamamladı. Üstünü tamamladığı kısımlar bakın yeni oluşan kısımları beyaz şekilde gösterilmiş. Bir de kendisini tamamladı. bir, iki, üç tane deniz yıldızı, planarya oluşmuş oldu. Deniz yıldızının bir kolunu kestiler. O koldan deniz, deniz yıldızı oldu. Şu kesilen kolda bakın kendisini tamamladı. Deniz yıldızı oluşmuş oldu. Yani böylece ne oldu? Bir taneydi, iki tane oldu bakın. İki kere böldük, üç tane oldu. Evet, rejenerasyon yeteneği omurgasızlarda çoktur. Kaplan semenderi, aksolat yani e, Ambystoma e, mexicacum denilen canlı. Şu işte bakın kuyruğunu kesit, aynı kaplan gibi kuyruğu kesilmiş. Kuyruğunu kesilince bu kaplan semenderi yeni kuyruk çıkıyor. Bakın dikkat edin, yeni kuyruk çıkıyor. O kuyruk ölüp bitiyor. Kediden vesaireden kendini korumak için de böyle yapıyor. Yani kertenkele oluşmuyor. Farkı bu. O yüzden bir üreme şekli değildir. Üreme yeni bir kertenkele oluşmadı, üremedi. Ama deniz yıldızı iki tane oldu. Planarda üç tane oldu bakın. Yani bu rejenerasyonun sadece o kısmını yeniledi. Bunu unutmayalım. Dikkat edelim burada. O yüzden iki tip. Geldik partenogeneze. Partenogenez, parti yok. Döllenmiş yumurta N, yani yumurta N kromozomludur. Döllenmiş yumurta, yumurta zigot olmuş oluyor ya. Burada ise partenogenezde döllenmemiş yumurta var. Döllenmemiş yumurta, N kromozomlu yumurta gelişerek erkek bireyler oluşmasına deniyor. Yumurta mayozla oluştuğu için eşeyli üreme, hakip e, diyorum ben bunların baş harfine, içinde alınıyordu daha önceki yıllarda. Ama artık eşeyli üreme içinde alınmıyor. Çünkü sonuçta yumurta N kromozomludur diyor. Yumurtadan bir canlı geliştiği için, yani sporun çimlenmesi gibi düşünün. İstisnai bir durum yani.
Omurgasızlarda, e, o yüzden bakın eşeysiz üremenin içinde. Omurgasızlarda partenogenez nasıldır? Arı, karınca, su piresi, çekirge, kelebekte. Bunlar omurgasız canlılardır. Bakın bu gördüğümüz e, arı. E, zaten hemen aklınıza arılar geliyor ve hep üniversitede soruluyor. Bu yılda sorulmuştu. Omurgalı hayvanlarda bazı balık, kurbağa, sürüngen ve kuş türlerinde de görülebiliyor. Evet, geldik partenogenezin oluşma şekline. Bir doğal yoldan erkek arı e, hayat süreçtedir. Deneysel olarak yani erkek arılar hayatında hep bu şekilde ürerler yani. Yumurtadan hepsi erkek arı oluşuyor. Eğer döllenmeyle iki en kromozomlu oluşuyorsa kraliçe ve işçi arı olmuş oluyor. E, deneysel yolda ipek böcekleri üzerine deney yapmışlar. Yumurtalarını fırçalamışlar. Fırçalandığı zaman e, partenogenez hepsinin erkek bireyleri olduğu, yani ipek böceklerinin oluşunu görmüşler yumurtalarından. Evet. Sperm artı yumurtanın döllenmesiyle beraber tümü dişi iki N kromozomlu olan olur. Eğer bal ve polenle beslenirse, yani döllenmemiş yumurta erkek oluşuyor yani döllenmiş yumurta, bakın şu iki büyüklükleri de farklı arıları görüyoruz. Kraliçe arı, işçi arı. Evet, eğer bal ve polenle besleniyorsa bu da modifikasyon olmuş oluyor. Bildiğimiz çiçeklerin üzerine konan arılar var ya, işçi arılardır. İşçi arılar neymiş? Dişilermiş. Dişilerde bak dişi derken iki tane i var, işçi derken iki tane i var, şey var. Dişi. Oradan aklınıza gelsin. İşçi, dişi. İki en kromozomlu dişilerdir. Kadınlar çalışkan yani üretiyor. Modifikasyon olmasının sebebi bal ve polenle beslenene işçi arı olmuş oluyor. Ama